Kısmetse olur.
Ben burayı izleyerek geldim. İzlerken burada kim vardı? Bir seni tanıyamadım, Melis'i tanıyamadım. Ama gelirken kafamda sen hep bir soru işaretiyle geldim sana.
Ne gibi?
Yani düşüncelerin güzel, yüzün devamlı gülüyor. Ben tartışmaya gelebilen bir insan değilim. Normal erkekler içerisinde söylüyorum. Tabii bir ilişkide tartışma illaki olacak yani olmazsa olmazı. Ben bu düşüncelerle geldim açıkçası. Hani bir adım daha sonra önde geldim. Ama baktım ki sen Serhan konusunda kendini biraz daha netlemişsin. Ceyda da zaten netlemişti. İyi ki Cansel'i yeni tanıdım, o Emre diyor. Melis, Tankut'la Erdem Melis'le ilgileniyor. Baktım dedim ki herkes kafasına birini belirli. Zaten diğer evde haykırdım yani, ekranlara haykırdım. Dedim ki o zaman dedim yeni gelen yeni gelenle, yeni gelen yeni gelenle. Ona diğerleri onları sevmedi, onları elensin.
Sizin bir tartışmanız olmuş galiba anladığım kadarıyla Serhan'la.
O gün biz Melis, Melek, Tankut, Erdem falan hepimiz oturuyorduk. Bir şey konuşurken Melis'le Melek biraz sürtüşme yaşadı. Ondan sonra ben Melis'le bir sürtüşme yaşayınca Melis <laughs> bana laf sokup gitti. Sonra dedim ki Melek dedim zaten konuyu Tankut abi biliyor. Evde devamlı tartıştım. Onları tekrar bu konuyla yormak istemiyorum. Dışarıda dedim baş başa konuşalım. Dedim ki sen de dedim bu yeni gelmişliğin vermiş olduğu eziyeti çekiyor musun? Herkes kafasında birini netlemiş. Kimse seni tanımak istemiyor ya da sen kimseyi tanıyamıyorsun. Evet dedi ben de öyle dedi. Şudur budur. Hani gayet sıcak samimi dedi ki evdekiler seni bana yakıştırıyor. Şöyle böyle dedi. Ondan sonra ama dedi işte o evden dedi sadece Serhan benim adımı söyledi. Murat abi söyledi, sen söyledin. Sen yeni geldiğin için beni tanımak istediğini düşündüm. Murat abi saygınlığından dolayı beni tanımak istedi. Ama Serhan'ın benimle ilgilendiğini düşündüm dedi. Ve ben de Serhan'ı tanımak istedim. Bu gayet normal bir şekilde böyle konuştuk. Ondan sonra diğer tarafta gittik. Serhan dedi ki Melek buraya gelirken kafasında beni netlemiş de geldi. Melek kafasında beni yazmış öyle geldi dedi. Bu kız bana öyle demedi. Allah Allah. Bu kız bana öyle demedi. Bunu söyledim. Dedi ki öyle. Hatta dedi sen çağırdığında dedi zorla oturmuş dedi senin yanına. Seninle neler konuştuğunda dedi bana anlattı dedi gelir gelmez. Abi nasıl yani? Bu o zaman ikili oynuyor. Bunu Serhan'la tartışacağım. Tamam kardeşim eyvallah dedim. Geldim buraya. Meleği çektim. Dedim ki sen dedim ben o gün çağırdığımda zorla mı oturdun benim yanıma? Koltuğun ucuna oturmuşsun. Yok dedi ben öyle bir şey demedim dedi. Orada zorla oturmadım dedi.
Ya ortada bir yalan mı dönüyor yani?
Kardeşim bir şey konuşuyorum çok özür dilerim. Melek şeyden bahsetmiş. O gün biz hepimiz burada otururken Melek birden şurada tek kaldı. Ben şu köşede oturuyordum. Melek'e dedim ki yalnız kalma. Hani sohbete dahil ol. Ben de yeniyim, sen de yenisin. Benim daha birinci günüm eve geldiğimde. O da geldi otururken buraya oturmuş gayet ihtiyari bir şekilde.
Ama artık Serhan mı yanlış anladı? Serhan mı bana karşı yanlış anlatıyor derken
Hı hı. Ya ortada bir yanlış anlaşılma var, onu anladım.
ben de yanlış anlaşılma olduğu zaman direkt yüzüne söylerim. Keşke aynı evin içinde yaşasaydık da direkt o anda Serhan'la kolundan tutup oturup sen Serhan'la ilgileniyor musun? Benimle zorla mı konuştun o gün? Bundan sonra muhatap olma der çekilirdim. Geldim buraya dedim ki Melek sen Serhan için mi geldin? Ben o gün seni çağırdığımda zorla mı oturdun? Bana bunu sinirlendi.
Ne diyor? Serhan için mi geldi?
Yo ben dedi geldiğimde de söyledim ben kimse için gelmedim buraya. Ben buraya herkesi tanımak için geldim. İşte ben 3 kişi... Ya ben dedi 3 kişi beni çağırdı. Sen dedi benimle ilgili bir şey söylemedin. Sen de yeniydin, ben de yeniydim. Dedim eyvallah. Ama dedi Serhan işte benimle ilgilendiğini düşündüm. Ben de Serhan dedim dedi. Yani ondan sonra diğer tarafa gittim. Bu sefer Serhan laflarını değiştirdi. O konuyu hiç uzatmak istemiyorum. Çünkü her ikisine de aynı şeyi pat pat söyledim ben.
Emre ve Ayça zaten birbirleriyle ilgilendiklerini belli ettiler ilk gün yemekte de. Fakat benim için sadece sıradan bir yemekti yani o.
Güzel bir gündü. Evet.
Açıkçası.
Zaten o gün Serhan sadece bizle konuştu. Benle ve Emre'yle çok konuşmuştu. Özellikle benle konuştu.
Çünkü benim keyif almam lazım.
Bence şu an keyif aldığını düşünüyorum senin.
Şu andan bahsetmiyorum. Hani o zaman keyif almadığım için ister istemez sadece yemek yemek istiyordum. Bana yönelttiği sorulardan biraz uzaklaşmak istiyordum açıkçası.
Boş verin ya, hadi boş sohbet edin. Böyle başka konu.
Hayır, şu an öyle olmadığını söylemeye çalışıyorum. Aslında güzel bir şey söyledim de.
Evet, ben aldım.
Kimse anlamadı yani.
Hayır canım, ben aldım.
Kendi tarzımca. Benden daha fazla açık bir koz beklemeyin yani.
Aşk olsun.
O zaman bugün Ayça'nın da izni olursa şöyle bir şey yapacağım.
Herkesin bir tarzı var.
Bir kart bizim için çekeceğim.
Buyur kardeşim.
Bir kartı da sen çek ya da Melek çeksin.
Bir kart da Serhan çeksin.
Artık hanginiz isterseniz.
Sen çeksin.
O kart da sizinle alakalı bir yazı olsun.
Peki.
Kabul ederseniz.
Bence o kartı hani ben bayanlara öncelik vermek istiyorum.
Bence olmalı.
Melek çeksin.
Yani tamam o zaman. Çünkü Ayça bunu bana hediye etti. İçinden çıkan bütün sözler Ayça'nın bana sarf ettiği sözlermiş. Öyle söylüyor.
Hislerin. Evet.
Çok güzel bir hareket Ayşe. Ben seni tebrik ederim o hediye için.
Birini bize hediye ediyorsun galiba.
Ya bir tanesini
Değil mi? Bir tanesini bir de bize hediye ediyorsun.
hediyenin hediyesi olmaz normalde ama
Hediye etmek sünnettir ama.
bir de sünnettir. <laughs> Öyle de bir şey var yani.
Yo, Emre ve ben kabul ettikten sonra o bir tane sizin olabilir. Ve bunu asla kimse için de yapmam.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler kardeşim.
Serhan çok özeldi yani benim için.
O zaman
Her ne kadar zaman zaman kardeşini ya abini yanlış da anlasan ben senin abinim.
Evet, bazen oluyor. Ben özür dilerim böyle yani.
Anladın mı?
Sen beni az çok tanımışsın da.
Sen böyle bir abi bulmuşsun.
Çok başından koy.
Başınızın tacı yapın yani.
Tamam, o benim için olsun.
Çünkü böyle abiler her zaman kardeşlerini korurlar
Oku.
Önce kendine bak.
Ayşe.
Beğenmeyince geri koyuyor içine. Bir daha çekiyor.
Hadi.
Tabii ki bulunmaz. İyi ki varsın.
Böyle abiler diyorum.
bir tane daha çekeceğim.
Olmaz ama sen
<laughs>
Evet Emre.
bak bu sihri bozuyor. Beğenmiyor,
Hayır
Bence de.
geri koyuyor.
hayır. Bence bu daha sihirli.
Bu çektiğin olsun ama.
Lütfen bu çektiğin olsun.
Tamam bu olacak hadi.
Evet.
Hayır, şanslarına gelirse öyle kopya çekmek yok.
Sen oku.
Ama senin okuman lazım.
Evet, sen oku. Ha.
Anladın mı?
Ben de Serhan oku falan diyormuşum.
Elden ele okuyalım.
Serhan sana veriyormuş oku diye.
<laughs> Elden ele okuyalım.
Tamam. Şair bensem şiirim sensin. Deli bensem zincirim sensin. Aşık bensem aşkım sensin. Ben hala yaşıyorsam sebebi de sensin.
Vallahi bence çok doğru yazılmış bir söz bu. <laughs>
Onu saklıyorsun.
Her ne kadar kopya çekerek de alsan
Ben bunu buraya şey mi
<laughs> Değil mi?
kabulümüzdür.
Kopya çekti.
yapsam şöyle? Ben de bunu buraya iğnelesem mi, ne yapsam?
Gerek yok ki onu ben sana okudum. O şu an senin beyninde. Şimdi onu Serhan'a verir misin?
Ben çekiyorum ya.
Ha, sen mi çekeceksin?
Tabii canım.
Tamam.
Centilmen bir erkek olarak bana öncelik verdi.
Hadi bakalım.
Yani hiç yapmayacağım bir şey şu an izin verdiğime inanamıyorum.
Tamam, şunu alayım, fazla şey yapmayın. Çok da çekmeyin yani.
<laughs> Yeter artık.
Bir tane yeter.
Güzel bir şey var da biraz klişe bir şey çekmişim.
Okur musun?
Oku, o, bu yani.
Aa, iki tane çek.
İki tane çekmiş.
Aa!
Nasibi görüyor musun?
Yalnız bak.
Tamam, iki tane olsun.
<laughs> Tık diye.
Birini Serhan'a verir misin?
İnanmıyorum. Tamam.
Birini Serhan'a verir misin?
Dur, hangisini beğenirse o.
Hayır, öyle bir şey yok.
<laughs> Tamam o zaman. Ama diğerini okumadım.
Abi onun nasibi ama ikisini de bence Melek okusun burada.
Hangisini vereceğim? Aynen, ben çektim ikisini de.
Hayır ama birini Serhan okusun.
Serhan'la alakalı bir şey.
Tamam, birini Serhan'a vereyim ama ikisini de okuyayım, hangisini beğenirse onu alsın.
Bence kalplerinizi harcamayın, bir tanesini daha sonra çektirirsiniz belki.
Ama çektim.
Tamam, bir kalbi geri ver.
Artık yok artık.
Okusaydım. Çektim.
İkisini de okusun abi.
Tamam, oku.
Tamam, oku hadi Melek.
Nasip yani.
O gitti artık yani, öyle bir şey yok.
Tamam.
Okuyorum.
Ha ben git.
<laughs> Niye ben okuyorum? Seni yıldızlara benzetiyorum. Onlar kadar uzak, onlar kadar erişilemezsin. Ama bir farkın var. Onlar 1000 tane, sen bir tanesin.
Vay.
Güzel.
Biri bu.
Eyvallah.
Klişelerin buydu sanırım.
Evet, bildiğimiz, duyduğumuz, belki duyduğunuz, duymadığınız bilmiyorum da.
Duydum tabii, duydum.
Yani. Biliyorsun her gökkuşağının bittiği yerde bir hazine saklanırmış. Gökkuşağını takip ettim geçenlerde, sen de bitti. En değerli hazinemsin benim, canımsın.
Teşekkürler.
Bunu senin çekmen gerekiyordu.
Noktayı koydu yani.
<laughs>
Ben bir tane de ben senin için çekeceğim.
İkincisini çok güzel çekmişim.
Kıskanmayın arkadaşlar.
Benden sana gelecek.
Onun
Gerçekten mi?
Hep senden bana geliyor ya.
şansıymış, bizim şansımızmış yani.
Evet.
Bir tane de ben çekeceğim, benden sana gelecek.
Tamam, o zaman çek ve o kalbi bana ver ama.
Birazdan. Önce karnım doysun.
Ama ben onu götürürüm.
Nereye götüreceğim?
Yani onu alırım senden onu.
Ben fotoğrafımın kenarına asacağım bunları.
Tamam. Tamam.
Uyarsam.
Uyar.
Ben de öyle yapacağım çünkü.
O zaman bunu da al.
O benim sana olan, o sende kalacak. Senin benim için hissettiğini çekip bana vermeni istiyorum.
Ben şey yaptım ama aralardan hissederek çektim değil mi yani?
Sen de hissederek çeker misin?
Öyle üstten almadım.
Hissederek mi çektin?
Hissediyorum şu anda, bırakırsan.
Tabii canım.
<laughs> Hissedeceğim yani.
Tamam, karışmıyorum.
Sen de hissederek çeker misin?
Hislerim kuvvetlidir.
Besmeleyle mi çeksem?
Bugün ödülü Ayça'nın alacağını ve diğer ödülü de Emre'nin almayacağını tahmin etmiştim.
Bak yine değiştirdin. Senin hissin de o. Ya değiştirip değiştirip geri koyuyor Serhan ya.
Öyle olmaz. Ne istediğini bileceksin şu hayatta Emre.
Ama o ne anlamı kaldı?
Vay.
Sen ne istediğini biliyor musun?
Ben ne istediğimi biliyorum.
Bak bu da oradan onu çözmeye çalışıyor. O bize söylüyor, sen de oradan ona söylüyorsun.
E tabii canım, sonuçta burada bir yemek yiyoruz, çözmeye çalışacağım.
Benim istediğim sadece
Oku.
karşımdaki insanın saygı göstermesi.
Bir dakika dur, okusun öyle devam et.
Bak ya.
Onun hissettiği o bana. Lütfen, ilk defa böyle bir şey söyledi çünkü.
O zaman hazırlıklı ol. Ağzımdan çıkacak söz olsan konuşmam. Gözümden akacak yaş olsan ağlamam. Kalbime hapsettim seni, hiçbir yere bırakmam.
Çok güzeldi ya.
Teşekkür ederim.
Ercan giderken şey demiş, bunun için tepki vermişler. Saçma sapan dışarıda Mehtap'ı bekleyeceğim mi demiş, bir şey demiş. Saçma sapan bir şey demiş yani. Ben yarışmadayım hala. Sen beni, ben burada 5-6 tane ya aday gelecek, gidecek, tanımak zorundayım.
Sen şey demişsin, giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir diye <laughs> seyrettim.
Tabii ki. <laughs> İzledin mi?
Dedim ki yürü be Mehtap tam yani. <laughs>
Üzüldüm mü? Üzülmedim. Niye üzüleyim? 2 gün tanıdığım adamlara üzülüp de kendimi niye?
Çok yeniydi evet.
Ben çocuk muyum? Daha evvel bir ilişki yaşamış bir insanım.
Çok yeni. Sadece şuna üzülebilirsin, daha tam tanımamıştım diye.
Ben bir anneyim.
Mesela Duygu Hanım da o oldu. Daha tam tanımadım yani. Yaşandı evet başladık ama...
Şimdi bunu evet benim ailem seyredecek, kızım seyredecek ileride. Bu annem ne yapmış diyecek bir yani.
Tabii tabii çok önemli.
Bir gün tanıdığı erkeğin arkasından ağlayan bir anne görsün istemem. Şahsen saçma bir durum zaten.
Tamam bak ben sana bu ortamı yarattım işte.
İnsan da olarak da saçma.
Bak ne güzel kendini ifade edebiliyorsun. Bu önemliydi zaten benim için.
Evet. Haklısın.
Mehtap bu Mehtap işte. Benim ilgilendiğim Mehtap da bu Mehtap. Öbür Mehtap'la ben asla ilgilenmiyorum.
Öbür Mehtap nereye kaybettin sen onu? Nereye gitti?
Bilmiyorum. O yok artık. O yok. O olmayacak da bundan sonra yani.
Ya of. Ben bundan zevk alır hale gelmiştim ama.
Ama o kötü bir...
İnan var ya çok büyük zevk alıyordum. Öyle sataşmalardan falan. Ne yapayım? Kafamı dağıtıyorum.
Hoşuna gidiyor. Sen bunu öyle bir oyun haline getirdin.
Bu kadar da net. Evet gerçekten bildiğin oyun.
Oyun haline geldi.
<laughs>
Ben anlıyordum zaten oradaki o müdahalelerinden. Hani tartışsam bile gerçek olmadığını anlıyordum. İnsanlara satış.
Güldürdün beni. <laughs> Vallahi hoşuma gidiyordu. Yalan değil.
Hissediyordum ben onu.
İnsan kavga etmekten zevk alır mı? Sataşmaktan zevk alıyorum. Ne yapayım artık olay yalnızsın ne yapacaksın evde?
Dün de benim yanımda orada hemen müdahale etmiyor.
Yani <laughs>
Tutamıyorum artık seni yani. Dur bir dakika diyorum.
Düşünsene evde yalnızsın falan yani. Durup dururken laf sokuyorsun falan. Bir de durup hani tribe girmek diyorlar gençler arasında bunu. Bu trip falan değil. Bir bilinçli şeye girmektir bu. Hani kapışmaya girmektir ağız sözüne.
Oraya gireyim ben de.
Bakalım karşıdaki neler yapabilecek moduna girmektir. <chuckles> Hoşuma gitmiyor değildi.
Ben çok dikkatli izliyorum zaten.
Evet.
Söylediklerini izledim. Seda Hanım'a da aynı yorumu yaptım. Merak etme yani ne düşünüyorsam onu yapıyorum zaten. Ben bak asla ve asla içimden kalbimden gelenin dışında bir söz kullanmam. Ne hissediyorsam onu söylerim.
Peki tamam.
Sen benim samimiyetime inan.
Benim hayatta her zaman beklentim aslına bakarsan ufak ama çok değerli şeyler. Saygı, karşındaki insanı anlamaya çalışmak ve bir insanın çizdiği yola eşlik etmek ya da onun karşısında durmak bizlerin elinde. Eşlik edebilen insan bir kere en başta saygılı bir insandır. O da ufak detaylara takılıp da saygısından ödün vermeyen insandır. Benim beklentim bu. Hayattaki beklentim de her zaman başarılı bir birey olmak.
Ben ilk Emre'yi çağırdım. Serhan'ı biraz havalı bulmuştum. O yüzden Emre daha duruşu iyi duruyordu. O yüzden Emre demiştim. Ondan sonra Erdem ve Eser mesela beni çağırdı. Hani bana aday oldular. İşte hatta Erdem dedi vazgeçmiyorum bilmem ne ama neyden sonra işte. Baktım ki Erdem herkese aynı davranıyor. İşte ilk Mehtap, Dani, ondan sonra ben, sonra Melis. Baktım Erdem böyle devam ediyor. Ben Erdem'i o yüzden hiçbir zaman denemedim Erdem'le şansımı. Eser'i de her zaman arkadaş olarak gördüm. Dani de öyle mesela.
<laughs> Eseri zavallı, herkes
Eser'i hep böyle
Ya Eser
arkadaş olarak.
arkadaş olarak gördüm.
Mükemmel bir insan.
o çok iyi bir insan. Ben o yüzden konuştum zaten. Ön yargılı herkes. Tatlı bir insan. Yani aşk adamı nasıl olur? Ben Eser'de onu göremiyorum çünkü hiç göstermiyor.
Yani
Anladın mı? Çok değişik bir yaşam tarzı var.
evet.
O da benim gibi düşüncelere eminim ki sahip. Çünkü yeni gelen herkes için aynı düşünceler ilerliyor. O biraz da geri çekmiş durumda kendini bu durumdan. Yani yoksa o da istiyor, gerçekten de aşk istiyor ve bundan önceki yaşadığı ilişkileri anlattı ve gerçekten de bir ilişki adamı. Emin olun.
Bilemem.
Hiçbir zaman büyük konuşmuyor, en önemlisi.
Büyük zaten konuşmuyorum ama benim ciddi anlamda artık kafam karıştı burada.
Benim zaten durum malum ortada.
Yani bir bilmiyorum ben muallaktayım sürekli. <laughs> İpek yolunda doğru devam ediyorum. İlerliyorum yani. Ne yapabilirim? Şansımızı deneyeceğiz sonuna kadar.
İşte biraz da şey korkunuz var değil mi? Ekranda gören, bir onunla konuştu, bir onunla konuştu.
Burada kimse kimsenin karısı kocası değil. Ahlaki anlamda aykırı bir şey yapmıyoruz zaten.
Tabii ki de.
Ama ona rağmen kötü algılanabiliyor.
Seyirciler bizden daha çok fazla zaten sizi görebiliyor. Biz burada bu kadar görüşebiliyoruz. Ve ben aslında öyle olduğunu düşünmüyorum. Oturursun, konuşursun, hoşuna gider ama bakarsın bir hareket yapar, istemezsin. Mesela Erdem beni tanımak istedi ama Erdem'in ben sonrasındaki vaktini gözlem altına aldım. Ve Erdem'in hareketleri artık hoşuma gitmemeye başladı. Gözlemim dışına bıraktım mesela.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Senin şu gözlerindeki o güzel bakışı ben burada hiç kimsede görmedim biliyor musun?
Gerçekten mi?
Vallahi bak.
Ay çok teşekkür ederim. Bak heyecanlandım şu an.
Harbi görmedim kimsede.
<laughs> Serhan bak gördün değil mi? Dönmedi bak terliyorum.
Kıpkırmızı oldu kız senin yüzünden.
Yani öyle bir bakıyorsun ki anlatıyorsun zaten kalbinden geçenleri. Ben bunu anlıyorum, görüyorum.
Bunu görmen güzel. Bunu gösterebiliyorsan.
Ben belki biraz odun bir adamım ama yapacak bir şeyim yok yani.
Bence değilsin. Olması gerektiği gibisin.
Bu arada çok anladığım işler değil bu romantizm işleri. Ufak bitiyor ama önemli olan yüreğin söyledikleri. İlla ambiyans değil yani her şey. Ben belki şık sürprizler hazırlayamayabilirim. Kendimden bahsedeyim. Tanı diye. Fakat ben bu hayatta sürprizleri sevmiyorum. Bunun da kendimce bir sebebi var. Sürprizleri yapıp sonrasında farklı bir noktaya çekmektense hayatımızın akışını net olup sürprizsiz olduğun gibi yaşamayı tercih ediyorum. Ya bu aklınıza sizin böyle kaba saba bir adam profili getirmesin.
Yok, öyle düşünmüyorum. Ben tahmin ediyorum, gözlerinde görüyorum. Tahminlerimde de genelde yanılmıyorum.
Sen herhangi bir şey hissetmiyorum desen de ben heyecanlanıyorum sen bana bakarken.
Ya bu şu anlık bir şey sonuçta.
Evet. İlerleyen zamanlarda bu belli olacak. Ya ben bunu sabırla bekliyorum.
Evet. Bir erkeğe yakışır.
Ya çok güzelsin, dayanamıyorum. Özlüyorum seni.
Ya teşekkür ederim.
Vallahi özlüyorum seni ya.
Ya ben de seni özlüyorum. Sana şu karşı bir şey hissetmiyor olmam sonuçta seni özlemiyor olmam anlamına gelmez.
Anladım.
Seni ben şu anda en azından bir insan olarak sana çok değer veriyorum. Sana değer veriyorum.
Bu benim için çok önemli. <clears throat>
Yani illa bir insanın hoşlanmak, aşık olmak, sevmek değil sadece.
Hı hı.
İlk önce değer vererek başlar bence her şey. Ve ben sana değer veriyorum şu an.
Arkadaşlık.
Evet.
Çünkü ben ileride eşimle sadece benim hani klasik tabirle söyleyeyim karı koca değil. O benim aynı zamanda arkadaşım. Alışverişe mi çıkacağım? Gelsin eşim, fikir alayım ondan. Yemek mi yapacağım? Paylaşsın fikrini. Derdimi mi anlatacağım? Onunla paylaşayım. Ama eşim gibi değil, arkadaşım gibi hata yaptığım zaman tık diye bana burada hatalısın. Bunu hani bana söyleyebilmeli.
Kes! Diyebilirsin yani.
<laughs> Yine de kes demesin de. Yok sen ağır kelimeler kullandın, bu beni rahatsız etti. Etmedi değil.
Ama benim de mizacım bu.
Ama bildiğim bir şey vardı. O yüzden ben senin sakinleşmeni istedim.
Şimdi tamam bak.
Çünkü sen sinirliyken ağzından daha sonradan pişman olacağın kelimeleri çıkartabiliyorsun. Ama o kelimeler de seni çok fazla rahatsız ediyor sonrasında. O yüzden bunu duygusallaştırıyorsun ve ağlıyorsun. Ağlamaman için elimden <laughs> geleni yaptım. Çünkü senin ağlamana da ben dayanamıyorum. Anlatabiliyor muyum? O yüzden sessiz kaldım. Bu sen değil, başka birisi olsaydı orada çok ağır kelimeler kullanıp onu başımdan atabilirdim. Veya çeker giderdim. Ama sen benim için özelsin. Benim için değerlisin. Önce benim arkadaşım oluyorsun. Sonra benim belki ileride sevgilim olacaksın. Belki daha ileride eşim olacaksın. Böyle bir anne olsun ya. Böyle bir eş olsun.
Ya teşekkür ederim.
Dur, saçını bozmayayım.
Saçımı bozdun.
Yo sen direkt kafanı çarpınca çıktı onlar.
Peki şu küpeden ne zaman vazgeçeceğiz?
Küpeyi ben 6 yaşımdan beri takıyorum biliyor musun?
O küpeden mi vazgeçelim?
Küpem dursun kulağımda. Onun benim için özel bir anlamı var.
Neymiş anlamı? Tam anlamını anlat bana.
Hayatımda kendi başıma verdiğim ilk ve istikrarını söylediğim tek karar.
Verdiğin ilk karar. O zaman değiştirelim.
Neden?
Ben sana güzel bir küpe alayım o zaman.
Tamam.
O yakışmıyor sana.
Tamam.
Sana şöyle güzel bir küpe alayım.
Neden biliyor musun? Babam hiç istemiyordu.
Küpe takmamı. Ve ben sürekli sıkıştırmalı küpe takıyordum. O zaman mıknatıslı küpeler yoktu. Sürekli sıkıştırmalı küpeler takıyordum. O da sadece hep burada vardı benim. Hiçbir zaman değişmedi.
Çünkü senin tarzına çok aykırı bir şey biliyorsun.
15 yaşında anneme dedim, ben karışmam deldirme işte babanla sen uğraşırsın. Deldirdim gittim. Şimdi öyle bir masada oturuyorum ki normalde ben burada otururum, babam burada oturur, anne yuvarlak masa düşün. Babam burada, annem burada. Kardeşim de küçük olduğu için onun mamasını oraya çekiyordum. 3 yaşında falan da mama sandalyesinde oturuyordum. Şimdi ben oraya oturdum. Soluma babamı almıyorum. Hep sağdayım böyle. Sağdan resim veriyorum babama. Yemek yiyoruz falan. Babam bir şey söylüyor. Ha evet falan diyorum. Yemeğe <laughs> devam ediyorum. Sonra dedi ki ya baba ne olacak bu dedim. Döndüm. Böyle yaptı. Yaptı, yemeğe devam etti. Ondan sonra annem dedi ki baktı böyle, kulağını mı deldin sen dedi. Evet dedim. Tamam sen karar vermişsin dedi. Babam baktı, istemiyordum ama karar vermişsin, direnmişsin dedi. Kendini orada gerçekten istediğini bize göstermişsin, karışmıyorum dedi. Ve bu kabul ettirdiğim ilk karar da bu şekilde. O yüzden benim kulağımda duruyor. Ve yaklaşık 7 senedir, 8 senedir bu küpe var bende.
Yani zaman kabul ettirdiğin çok kararlar olacak o yüzden bence. Ben nasıl desem materyallere takılmam. Hatıralar buradadır.
Hı.
O yüzden bunlara takılmam.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.